Geçmiş zamanda bir taş ustası yaşarmış. Bu taş ustasının ünü tüm dünyaya yayılmış. Nice padişahlar, şehzadeler önüne ne altınlar, ne mallar, ne mülkler sermişler. Onun sırrına vakıf olabilmek için. Ama bizim taş ustası ne malı ne mülkü hiçbirini gözü görmemiş. Çünkü onun için önemli olan yaptığı işin kıymetiymiş. Bizim taş ustası eline aldığı taşı sanki eritir, hamura döndürür, o hamura istediği şekli verirmiş. Taş ustası olmak kolay mı? İnsan bu taşa şekil verirken aslında kendini değiştirirmiş. Günlerden bir gün bizim taş ustası bir bakmış saçına sakalına aklar düşünce demiş ki bu meslek de benimle birlikte gidecek. Yok olmasın, ben el vereyim, bir çırak yetiştireyim. Uçan kuşa esen rüzgara haber salmış. Bunu duyan nice yiğitler bizim taş ustasının kapısında sıralanmış. Yiğitlere şöyle bir bakmış bizim taş ustası, demiş imtihana hazır mısınız? Bizim yiğitler imtihana hazır olduklarını düşünmüşler ama ve lakin bizim taş ustası kiminin sözünü beğenmiş, işini beğenmemiş. Kiminin de işini beğenip sözünü beğenmemiş. Bizim taş ustası vazgeçmek üzereymiş. Çünkü geride kalan imtihana girmeyenler de vazgeçip gitmiş. Eh demiş, ne yapayım artık, bağrıma taş basayım ve bu meslekte benimle birlikte yok olup gitsin demiş ve umutsuzluğa düşmüş. Günlerden bir gün zaman geçmiş, umutsuzluk yaraşır mı hiç insanoğluna? Bir gün kapısı tıklamış. Kapı tıklayınca bizim taş ustası açıvermiş. Bakmış karşısında sıska bir kız. O kıza bakmış, kız ona bakmış. Kız demiş ki bu mesleği öğrenmek için talibim. Taş ustası gel bakalım hele demiş. O zaman sana bir soru. Taşlar hakkında ne bilirsin? Kız biraz düşünmüş, ardından cevap vermiş. İnsanoğlu demiş, çalışarak, didinerek öğrenir. Elinin, gözünün dokunuşunun şekli değişir. İşte bunun adı da ahenktir demiş. Bizim taş ustası şöyle bakmış kıza, hmm demiş. Ardından ikinci soruyu sormuş. Peki demiş, taş mı daha değerlidir, altın mı? Kız bu soruya hiç düşünmeden cevap vermiş. Değerli olan ne taştır ne de altın. Önemli olan akıldadır.
Bizim taş ustasının pek hoşuna gitmiş bu cevap. Ardından hadi gel bakalım demiş. Her şey sözde olmaz. Şimdi seni zor bir imtihan bekler. Ardından başlamış kızdan ne istediklerini anlatmaya. Demiş ki, nice zamandır üç inciyi arar dururum. Bu üç inci kara kadim bir ormanda, evliyalar diyarında. Oraya varacaksın. Bu üç inciden birisi yağmuru dindirir, birisi rüzgarı durdurur, birisi de ateşi söndürür. Bu üç inciyi alıp bana geleceksin. Ama yolda nice engellerle karşılaşacaksın. Engellerle karşılaştığında kimi zaman dostun düşman olacak, kimi zaman düşmanı dost gibi göreceksin. Hiçbirini aldırmayacaksın. Sadece söz verecek ve cesaretine inanacaksın. Deyince bizim kız, eh madem demiş, usta olmak için yola düşmek gerekiyorsa ben de düşeyim yollara. Bizim taş ustasının gözleri parlamış. Aslında o anda anlamış. Aslında el vereceği çırağını bulmuş. Ardından bizim kız düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Varmış mı önce bir bataklığa. Bataklık ki ucu bucağı görünmeyen bir çamur deryası. Bizim kız eyvah demiş, nasıl geçeceğim şimdi ben buradan karşı kıyıya? Tam umutsuzluğa kapılacakken bataklığın içerisinden koca bir yılan kuyruğunu sürüye sürüye gelmiş. Kız ona bakmış, o kıza bakmış. Kız önce biraz korkmuş ama ardından yılan konuşmaya başlamış. Neyin nesin, neyin fesisin? Yılana sarılarak boğulup ölen çoktur bilmez misin? Bizim kız şöyle bir bakmış. Şey demiş, ben taş ustası için inci bulmaya gidiyorum. Evliyalar diyarına varacağım. Deyince bizim yılan evliyalar kelimesini duyduğu anda kıza demiş ki, evliyalar diyarına gidiyorsan benim için de bir iyilik yapar mısın? Onlara sorar mısın? Burada eskiden bu gördüğün bataklık bir göldü. Nicedir yağmur yağmaz. Ben de kuyruğumu kımıldatamaz oldum. Nedendir bunun sebebi sorar mısın? Kız söz vermiş. Sormaz mıyım demiş. Elbette sorarım. E o zaman atla sırtıma demiş ve kızı bataklığın karşısına geçirmiş. Kız bataklığı geçtikten sonra az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bu sefer de dorukları bulutlara değen dağların yamacına gelmiş. Eyvah demiş, bataklığı geçtim. Peki bu dağları nasıl geçeceğim şimdi? O anda doruklardan aşağıya kanatlarını yalpalaya yalpalaya beyaz yağız bir at inmiş. Kız ona bakmış, o kıza. Kız bu sefer pek korkmamış. At konuşmaya başlamış. Neyin nesi, neyin fesisin? Bu yollar atlıyı atından indirir, yolcuyu yolundan döndürür. Bilmez misin?
Bizim kız ata bakmış, taş ustasını, inciyi ve az ötede bataklıkta gördüğü yılandan bahsetmiş. Evliyalar diyarına gitmek istediğini söyleyince bizim at heyecanla kıza, benim için de evliyalara sorar mısın? Nicedir kanatlarımı iyi çırpamıyorum. Arasına bir şey sıkışmış gibi ve buralarda rüzgar esmiyor. Nedendir bunun sebebi? Öğrenir misin? Öğrenmez miyim hiç demiş. Sana söz veriyorum demiş. Evliyalar diyarına varınca elbette soracağım deyince atla haydi o zaman sırtıma demiş at. Ve kızı o dağların doruklarından karşı yamaca aşırmış. Bizim kız bataklığı geçmiş, dağların doruklarını geçmiş, az gitmiş, uz gitmiş. Bu sefer de bir buz okyanusa gelmiş. Bakmış şöyle okyanusa, nasıl geçeceğim şimdi ben buradan demiş. O anda okyanusun içinden kıpkırmızı bir ejderha çıka gelmiş. Kız ejderhaya, ejderha da kıza bakıvermiş. Bu sefer ejderha konuşmuş. Neyin nesi, neyin fesisin, bilmez misin az ateş çok odun yaktırır. Ne gezersin buralarda? Bizim kız her şeyi baştan sona anlatmış. Taş ustasını, üç inci, yılanı, atı ve evliyalar diyarını. Evliyalar diyarından bahsedince bizim ejderha benim için de sorar mısın demiş. Nice zamandır ateşim çıkmıyor. Ağzıma bir şey takıldı sanki. Buralar hep buza döndü. Sebebini öğrenir misin? Kız öğrenmez miyim hiç demiş. Tabii ki sorarım. İnşallah evliyalar diyarına varırım. Ardından bizim ejderha atla haydi o zaman demiş sırtıma ve kızı o buzdan okyanusun karşısına taşımış. Buz okyanusunda geçen kız artık epeyce yorulduğunu anlamış ama kadim kara ormanda da varmış. Kadim kara ormana varınca yorgunluktan bir meşe ağacına sırtını yaslamış. Uykuyla uyanıklık arasında iken bir ses duymuş. Ey insan evladı! Burası evliyalar diyarı. Uyumaya mı geldin? Aç gözlerini. Üç soru hakkın var. Eğer cevaplarını alırsan Karun kadar zengin olacaksın. Kız uyanmış. Üç soru hakkı. Oysa kızın sormak istediği dört soru varmış. Kız ya arkadaşlarına verdiği sözü tutacak ya da taş ustası için incileri bulacakmış. Kız düşünmüş. Ne yapmalıymış? Ardından üç soruyu sormuş. Ama üç soruyu sormadan önce de ustasının ona söylediği şu sözü hatırlamış. Söz verecek ve cesur olacaksın. Sorularını soran kız cevaplarını almış, ardından yola koyulmuş. Yolda önce en son gördüğü ejderha karşılamış. Ejderha heyecanla sormuş. Sordun mu, sordun mu evliyalar diyarındaki evliyalara? Neymiş benim derdim?
Kız bakmış ejderhaya. Demiş ki ona, nice zamandır senin ağzına bir taş takılmış. Öksürmen gerekiyormuş. Öksür <laughs> diye öksüren ejderhanın ağzından kıpkırmızı bir taş düşmüş. O kırmızı taşın ardından ejderhanın ateşi ortalığa püskürmüş ve o buz deryası okyanusa dönmüş. Bizim kız söz verdiği gibi ejderhaya sorusunun cevabını almış gelmiş. Ejderha da kıza ağzından çıkan taşı hediye etmiş. Bizim ejderha kızı sırtına almış ve okyanusun karşısına taşımış. Bizim kız ardından o beyaz Yağız atla karşılaşmış. Yağız at onu heyecanla karşılamış. Sordun mu, sordun mu, cevabını aldın mı? Bizim kız demiş, sordum, cevabımı da aldım. Nice zamandır kanatların arasına bir taş sıkışmış. Çırp kanatlarını, iyice çırp derken bizim atın kanatlarının arasından sıkışmış bembeyaz bir taş yere fırlamış. O anda rüzgar esmiş ve bizim at sırtına kızı alıp kanatlanarak bizim güzel kıza taşı da hediye edip onu dağın diğer yamacına bırakmış. Ardından kız yılan ile karşılaşmış. Heyecanla yılan kıza sormuş. Sordun mu, sordun mu? Cevabımı aldın mı? Neden yağmur yağmazmış? Neden kuyruğumu oynatamazmışım? Sordum demiş kız. Sordum elbette. Senin kuyruğunda nice zamandır bir taş takılıymış. Çırp kuyruğunu, salla kuyruğunu, sağa sola çarp derken bizim yılanın kuyruğundan bir taş, mavimsi bir taş fırlamış, kızın önüne düşmüş. Kıza o taşı hediye etmiş bizim yılan. Ardından da sırtına almış ve iki bulut birleşmiş, yağan yağmurların ardından göle dönen o bataklığın üstünden kızı karşı tarafa bırakmış. Bizim kız artık çok yorulmuş, dağlar aşmış, okyanuslar aşmış, bataklıklar geçmiş, en sonunda ustanın evine gelmiş. Kapıyı tıklamış. Perişan halde olan kızı karşısında gören bizim usta kızı içeriye buyur etmiş. Ya anlat bakalım demiş. Neler geldi başına? Bizim kız başlamış anlatmaya. Ustam demiş, bataklıklar geçtim, okyanuslar geçtim, dağların doruklarını aştım. Nice dostluklar edindim ama ve lakin size layık bir çırak olamadım. Sizin dediğinizi yapamadım. Sadece kabul ederseniz şu üç taşı getirdim demiş ve ustanın önüne mavi taşı, kırmızı taşı ve beyaz taşı bırakmış. Ustanın birden gözleri parlamış. Heyecanla kalkmış yerinden, bir yerden çekici bulmuş, bir yerden keskiyi bulmuş, kızın eline vermiş. Vur bakalım demiş taşlara. Kız şaşırmış ama almış keskiyi, vurmuş çekici, taşlar yarılmış ortadan ikiye ve içlerinden üç tane inci çıkmış.
Kız şaşırmış. O kadar mutlu olmuş ki ve demiş ki, anladım şimdi demiş, yağmayan yağmurun, esmeyen rüzgarın ve sönen ateşin sırrını. Demek ki demiş, insanoğlu yolda şekilleniyor. Taşa şekil vermek bu olsa gerek demiş. Ve o günden sonra bizim yaşlı usta kızı usta olarak yetiştirmeye başlamış. Bizim yaşlı usta elini verdikten sonra ölmüş. Ama nice zaman sonra bizim güzel kız da ardından bir sürü taş ustası yetiştirmiş. O günden sonra insanoğlu anlamış ki taşa şekil vermek aslında kendine şekil vermekmiş. Ve gökten üç elma düşmüş. Birisi kendini her gün yenileyen insanlara, birisi bu masalı dinleyen güzel insanlara, birisi de bu masalı anlatanlara gelsin.